Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Ömer'le beraber E F C oynayacağım. O zaman hadi başlayalım. Smaç T V kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Girelim. E F C'ye gireceğiz şimdi iki saat. iki saat X E F C'ye gireceğiz. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yanımda Ömer var. Her gün yer değiştiriyorum arkadaşlar. Konum değiştiriyorum. Benim şeyim nerede ya? Silahım. Silahla başlardım. Alıştınız siz ona. Hah burada. Canım silahım. Hmm. Hep silahla başlardım. Silahla başlayamadım. Herkese. Ömer seninle arkadaş mıyız?
Evet.
Sen liglere girsene bir. Benim ligime katıl. Ö A H. Arkadaşlar Ömer'e bir şey çıkıyor. Stoper. Gösterebiliyor muyum? Ne çıktı?
Kamp, Kampıl.
Ne çıktı?
Kampıl, Kampıl. doksan yedi.
Kampı çıktı. Ömer yanına getirdim beni masadan ya.
Bak burada da.
Burası iyi. Şu maske de var ya. Kanka liglere katıl.
Bekle.
Liglere gir. Bana bir şey çıkmış. Hop. Bismillah. Arkadaşlar şansına. Otomat Life bu kim? Hiç tanımadığım oyuncular çıktı arkadaşlar. Sizin şansınız bu muydu ya? Ömer liglere katıl artık.
<clears throat>
Hop. Evet. X B M S B çıktı. Evet. Karakter çıkıyor. Kore, Güney Kore. Salak, sağ, sağ ayak. Son çıktı, son. doksan ikilik son çıktı. O T V, O maçı çıktı. Oyun bana öğretiyor. Orada bir şey mi var? Yok. Nereye tıklamamı istiyor? Kulübe mi?
Hadi.
Kanka sen bir liglere katılırsan.
Al yaz ligin adını.
Ligin adını Mbappe bilgiler.
Oğlum arama
Kanka lig Ö A H E.
Ne? Hepsi büyük mü?
E. Evet.
Ö, evet.
A
Evet.
H E.
Evet. E, evet.
Benim şeyim adı nedir? Logo, logo istiyorsa.
Ha sen bu mu?
Hı?
Bu Frankfurt mu?
Ha?
Sen Frankfurt musun?
Hayır, hayır la.
Ne?
Abi takımımın şeyi o.
Katıldım mı?
Katıldın mı? Arkadaş ekleyeceğim şimdi seni. Turnuva. O ne ekran? Kim katıldı?
Ben katıldım mı?
Bekle. Bu kim? Ertav. Aktif on biri görüntüle. Oha Zico Dize Dzeko.
Karşı kanka bir tane daha çıkıyor. Kanka bak. Bu ne ya?
Ne çıkıyor? Ne çıktı?
Ma Nineteen Simha.
Biz seninle arkadaş mıyız?
Evet.
Yok arkadaş değiliz.
Senin ismin ne?
Ertav. Dur.
Ertav mı?
Ertav. Senin ismin Ertav. Benim ismim S D K.
Evet bak S D K.
Evet hadi arkadaş ekle bana.
Ama ben girdim mi şu an senin kulübüne?
Ha?
Ligine.
Beni arkadaş ekle.
Ligine girdim mi ben?
Ya kanka bildirimler var ya. Mesajdan ben sana arkadaşlık isteği gönderdim, ona bak.
Nereden lan?
Aga, aga hadi ya. dört dakika geçti hadi ya. Bir maça gidemedik.
Ha evet kabul ettim.
Kupa maçına giriyoruz hadi bay. Hmm, orta takımı tamam.
Hadi başlayalım.
Bekle giriyoruz. Ligden gireceğim. Turnuva başlıyor. Seç. Ertav ve S D K. Tamam. Ertav. Hadi oto. Hepsini seçti. Başlayamıyoruz arkadaşlar. O kadar şey demişiz. Bir de arkadaş ekledin mi sen?
Hı.
Tamam.
Daha gelmedi.
Bekle ben e, sana arkadaşlarla karşıdan bir maç yapalım bakalım.
Bekle ben ben sana atıyorum.
Ben attım sana.
Ben sana attım.
Ben sana attım. Ben, benden gir.
Heh.
Ömer'in başarısızlığını izliyoruz arkadaşlar.
Tamam kabul ettik. Hadi.
Ay, şu maske var ya.
Girdik.
Kara kafa maskesi.
Hmm, şimdi seksen yedi. Atak seksen dört, doksan beş, doksan sekiz, seksen sekiz, doksan dört.
Arkadaşlar hile kullanacağım.
Senin kupan o ben sen amatör ben pro. iki yüz üç otuz.
Amatörüm. Atan doksan yedi, doksan sekiz, doksan sekiz.
Ne konuşuyorsun?
Hmm, hadi başlayalım, hadi başlayalım. Evet. Mbappe, Salah, evet Ömer'inkine bakalım. Ertav, Dzeko, Kaka, Kamele, Kobel. Oo. Başladı.
Fred. Fred mo. Hoppa. Hoppa Fred mo. Lan Fred son anda mı çıkartıyorsun sen? Simazınamos. Baba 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 baba. Evet. Ömer, Ömer ne yapıyorsun Ömer? Ömer. İnternet dondu. İnternet dondu. Ha tamam. Topa vur. Aa, nereye gidiyor? Lan son anda gitti ya. Şu topu bir Ömer'in ayağından alayım. Yemin ediyorum ki atarım şu golü arkadaşlar. Çakasam ne? Alek.
Penaltı değil mi?
Ya ne penaltısı ya? Aga yenci, yendiğim, yeneceğimi anladın, korktun değil mi paşa?
Ya.
Hop çak ya. Çak ya kafanı. Oha. Oha yavrum oha. Lan oha hocam var değil mi? Arkadaşlar çok pis yeniliyorum. Yenilmiyorum. Yenilme şansım yok da. Uy kalecisin adamsın.
Şimdi benim taktiğim var. En uzun. Dzeko.
Tamam taktikle yendi bunda.
Evet.
Ama birazdan ben onu Fred'in gücünü gösteririm. Hoppa Fred al şunu.
Griezmann'ı gir oyuna. Dzeko'nun yerine.
Lan. Lan. Defansa.
Smackle mı?
Ne? Evet.
O.
Devre arası son anda ya.
Ama zorlusun lan.
Ömer like iste.
Hı?
Like iste.
Like
Ya hayır hani videoya abone olun like atın falan diyoruz ya ondan iste. Sen. Arkadaşlar videoya abone, abone olup like atmayı unutmayın.
Kanka çık oyundan keke ya. Sana yüz üçlük boşuna mı yaptık ya? Gerizekalı. Sen salak mısın? Topu adama veriyor adam ya. Rakibine verir misin? Kanka gol mü?
Değil.
İnternet çek e, çekmiyor bende. Ya abi adam o taktikle var ya.
Her şey yapıyorum.
Adam öldü. Abi ya şunun attığı gole bak ya. Ya bizimki alışmadım artık ya. İki gol attı adam o taktikle ya. Ver şu de. Al Mbappe. Mbappe hadi senden kazancım çok ya. Adamla dört gol attım arda ardaya. Dördüncü de e, rövaşata oldu. sıfır bir saniyede oldu ya. Kanka teşekkürler.
Hadi koy.
Nereye uçurdum topu? Benim kalecim çok iyi ama senin şu taktiklerine dayanamıyor adam. Ah. Tekrar attı adam ya.
Ay çok gülüyorum.
İki goller sen ne ya? Ben bir gol atayım yeter ya. Adamla...
<laughs> Taktikle her şeyi yapıyorum.
Kanka o golü bana da öğret.
Gizli arkadaşlar. Ama bir gün söyleyebilirim.
Kanka bu videoya en az e, yirmi like gelirse <laughs> söyle. Çünkü biz bizim e, yani bizim videolarımız o kadar çok izlenmiyor. yirmi like, okey?
Okey. Gelmeyeceği için. Merak etme.
Evet, gelmeyeceği için arkadaşlar siz bir Ömer'in gücünü. Arkadaşlar beni seviyorsanız atın o golü.
Hayır, hayır. Helal. Ay.
Gerizekalı!
Efendim.
Ne oluyor ya? Kanka anneanne bir şey söyle sussun. Rezil oluyoruz videoda. Bilerek dışarı atacak bak şimdi. Lan ne yapıyorsun Mevlana gibi dön. Mevlana gibi dönüyor adam ya. Mevlana gibi dönüyor. Lan lan gitti adamım. Orman gitti ya. Orman gitti. Geç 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 geç. Kalenin önüne geç. Kalenin önüne geç. Kalenin önüne git. Kalenin önüne geç. Kalenin önüne geç. Kalenin önüne geç. Kalenin önüne geç. Bitti maç. Maç üç sıfır bitti ya.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Herkese görüşürüz. Bye bye.